Arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Her analizin başında olduğu gibi yine hatırlatmakta fayda var. İçeriklerimizin daha çok kitleye ulaşabilmesi için videoyu beğenmeyi ve abone olup yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Desteğiniz bizim için çok önemli. Şimdi gelelim bu haftaki konumuza. Yapay zeka, Şampiyonlar Ligi'ndeki Qarabağ Kopenhag maçında piyasanın tamamen gözden kaçırdığı bir şeyi buldu. Gelin bu ilginç verilerin derinliklerine birlikte inelim. Her şeyi doğru okumak için en başa gitmemiz lazım. Bu iki takım Şampiyonlar Ligi macerasına hangi psikolojiyle, hangi havayla başladı? İşte bu maçın geri kalanını anlamak için kilit nokta. Burada karşımıza çıkan manzara gerçekten de siyahla beyaz gibi. Bir tarafta Qarabağ var. Düşünün, Benfica deplasmanında 2-0 geriye düşüyorsunuz ve maçı 3-2 kazanıyorsunuz. Bu takıma inanılmaz bir özgüven, inanılmaz bir momentum katar. Diğer yanda ise Kopenhag. Kendi evlerinde Leverkusen'e karşı iki defa öne geçmelerine rağmen skoru koruyamıyorlar ve bir puana razı oluyorlar. Yani biri zafer sarhoşu, diğeri ise elinden kaçırdığı galibiyetin burukluğu içinde. Biliyorsunuz, bazen en kritik savaşlar sahada değil, saha dışında verilir. Şimdi genellikle pek konuşulmayan ama bir maçı daha başlamadan bitirebilecek o faktörlere bir bakalım.
Kopenhag'ın bu maçtaki en büyük rakibi belki de Qarabağ değil, işte bu sayı. 3800 kilometre. Bu rakam sadece bir mesafe ifade etmiyor. Bu yorgunluk demek, bu jetlag demek, bu kaybedilen değerli hazırlık zamanı demek.
İşte bu tablo Kopenhag için durumun ne kadar zor olduğunu özetliyor aslında. Çok daha az dinlenme süreleri var, binlerce kilometrelik yorucu bir yolculuk yapmak zorundalar ve vardıklarında onları ne bekliyor? 31 binden fazla ateşli rakip bir taraftar topluluğu. Yani daha maç başlamadan kağıt üzerindeki denge çoktan bozulmuş gibi görünüyor. Peki tüm bu saha dışı etkenler sahadaki rakamlara nasıl yansıyor? Gelin şimdi biraz kaputu açalım ve istatistiklerin arkasında yatan asıl hikayeye bakalım. Bu grafik tek kelimeyle çarpıcı. Bakın, gol beklentisi ya da XG dediğimiz metrik bir takımın yarattığı pozisyonların kalitesine göre normalde kaç gol atması gerektiğini hesaplar. Qarabağ'ın beklentisi 1,5 golken attıkları gol sayısı 3. Yani beklentinin neredeyse iki katı. Bu ne anlama geliyor? Adamlar buldukları pozisyonları affetmiyor, müthiş bir bitiricilik sergiliyorlar. Tamam, şimdi biraz teknik ama çok önemli bir konuya girelim. PSXG. Karmaşık görünebilir ama aslında çok basit bir mantığı var. Bu metrik, bir kalecinin ne kadar maç kurtaran bir performans sergilediğini, yani beklenenden daha fazla golü engelleyip engellemediğini ölçüyor. İşte burada hikaye tamamen ikiye ayrılıyor. Rakamlar bize Kopenhag kalesinde beklenenden daha iyi bir performans sergilendiğini, kalecinin tabiri caizse maça etki ettiğini gösteriyor. Diğer tarafta ise Qarabağ kalecisi istatistiksel olarak kalesine gelen tehlikeli şutlar karşısında biraz zayıf kalmış görünüyor.
Fakat burada ince bir detay var. Kopenhag kalecisi neden bu kadar parlıyor? Çünkü savunması resmen SOS veriyor. Rakibe bu kadar yüksek kalitede, bu kadar net gol şansı tanırsanız kaleciniz sürekli olarak kahraman olmak zorunda kalır. Ve bu uzun vadede sürdürülebilir bir durum değil.
Şimdiye kadar konuştuklarımız veriler ve istatistiklerde. Peki ya oyunu bir anda bambaşka bir yere götürebilecek o joker kartlar? Yani sakatlıklar ve tabii ki hakem faktörü. Gelin onlara bakalım.
Kopenhag'ın dertleri sadece yorgunlukla da bitmiyor. Cornelius ve Madsen gibi rotasyonda sıkça kullandıkları iki önemli oyuncu sakat. Bu ne demek? Özellikle maçın sonlarına doğru yorgunluk arttığında teknik direktörün kenardan oyuna sokup taze kan getirebileceği, maçı değiştirebilecek hamle şansı ciddi anlamda azalıyor demek.
Ve şimdi sahneye maçın hakemi Serdar Gözübüyük giriyor. Onunla birlikte de çok dikkat çekici bir rakam geliyor, 5. Bu kendisinin bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde maç başına gösterdiği sarı kart ortalaması tam 5.
Peki bu rakam bize ne söylüyor? Çok basit. Bu hakemin eli cebine ortalama bir hakeme göre çok daha kolay gidiyor. Disiplin eşiği lig ortalamasından tam %18 daha yüksek. Bu da demek oluyor ki maçın tansiyonu biraz bile artsa kartların havada uçuşması an meselesi.
Peki tüm bu parçaları birleştirdiğimizde ortaya nasıl bir resim çıkıyor? Momentum, lojistik zorluklar, istatistikler, sakatlıklar ve hakem faktörü. İşte şimdi yapay zeka modelinin tüm bu verileri harmanlayarak ulaştığı nihai kararı görme zamanı.
Yapay zeka bütün bunları aldı, bir potada eritti. Ne vardı elimizde? Bir yanda ev sahibi olmanın gücü, müthiş bir moral ve bitiricilik, karşısındaysa binlerce kilometre yol yapmış, yorgun, kilit oyuncuları eksik ve savunması alarm veren bir Kopenhag. Denklem oldukça karmaşık, peki sonuç ne?
Ve işte yapay zekanın piyasaları şaşırtan sonucu. Bahis piyasaları her ne kadar Kopenhag'ı bir adım önde görse de tüm veriler bir araya geldiğinde bizim modelimiz maçın net favorisi olarak Qarabağ'ı işaret ediyor.
Bu tablo aradaki farkı rakamlarla net bir şekilde ortaya koyuyor. Bakın, yapay zeka Qarabağ'a %40'ın üzerinde bir kazanma ihtimali verirken piyasanın oranlarından çıkan olasılık sadece %34 civarında. İşte bu veri analiziyle piyasa algısı arasındaki büyük bir fark. Yani veriler bize diyor ki piyasa Kopenhag'ı gereğinden fazla favori görüyor.
Sonuç olarak yapay zekanın derinlemesine analizi bize çok net bir favori gösteriyor. Ama piyasa farklı bir telden çalıyor. Peki bu durumda sorulması gereken soru şu. Gerçek değer verilerin gösterdiği yolda mı yoksa genel kanının izlediği patikada mı yatıyor? Karar sizin.